Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sivil toplum kuruluşlarındaki çalışan, hizmet eden, iş gören kardeşlerim. Allah sizden razı olsun. Amellerinizi kabul buyursun. Size minnettarız. Çünkü siz bizim ümmete karşı sorumluluğumuzun çok ciddi bir bölümünü üstlendiniz. Yüzümüzü güldürüyorsunuz. Siz sadece yetim çocukları, zavallıları, mağdurları sevindirmiyorsunuz. Mümin olarak görevimiz olan belli bir hizmeti üstlendiğiniz için de bizi de sevindiriyorsunuz. Allah sizden razı olsun. Ebediyen razı olsun. Siz bu ümmetin emanet karakterinin yansımasısınız. Siz bu ümmetin emin isimlerisiniz. Siz düzgün oldukça, siz emin olup emaneti hakkıyla koruduğunuz sürece biz ümmet olarak göğsümüz dik açık anlımız parlak bir şekilde biz böyle bir ümmetiz diyeceğiz. Maazallah. Allah muhafaza buyursun. Sizde bir sorun olursa sadece biz üzülürüz diyemeyeceğim. Bu bir kıyamet alametidir diyeceğim. Kıyamet alameti. Resulullah Sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz kıyamet alametine ait bilgiler verirken emanetin ehli olmayana verildiğini görürsen kıyameti bekle buyuruyor. Mağdurların, mazlumların, zavallıların umutla beklediği desteği, beraberliği ulaştıracak emin insan emanet bekçisi kimliğiniz. Maazallah. La kadderallah. Zarar görecek olsa siz kıyametin pimini çekmiş olursunuz. Aman dikkat edin. Değerli kardeşlerim, dedim ya Allah sizden razı olsun. Sizi seviyoruz. Yapmamız gerekeni yapıyorsunuz. Velev ki maaşla yapın bu işi. Hiçbir sakıncası yok. O maaşınız size helal, hakkını verdiğiniz sürece. Ancak size Ramazan ayı geldi, üç aylar geldi, mübarek günlerdeyiz, zilhicce ayıdır, kurban bayramıdır gibi sebeplerle bir gerçeği hatırlatmak istiyorum. O gerçeği aslında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem asırlar önce hatırlattı. Sizin gibi birilerine iyilik yapma görevini üstlenenlere buyuruyor ki mum olmayın buyuruyor. Mum var ya hani içindeki fitille yanıyor aydınlatıyor. Mum olmayın buyuruyor. Ne demek mum olmayın? Mum bir ışık verir. Ama kendi de gider. Verdiği ışık kadar erir gider. Böylece mum ışığından istifade edilen ama kendisi eriyip giden bir sembol olur. Güneş ise hem ışık verir hem erimez, kaybolmaz. Siz ümmeti Muhammed'in çocuklarına, zavallılarına, mağdurlarına, mazlumlarına hizmet ederken Eriyen mum gibi olmayın. Sürüp giden güneş gibi olur. Bu ne demektir kardeşlerim? Bu ilk bakışta iki şey demektir. Yaptığını Allah için yapmıyor veya yaptığın işe haram olacak bir şey karıştırıyorsan karşındaki istifade ediyor senin ışığından sen helak olup gidiyorsun demektir. Sakın bu olmasın. Aman dikkat edin. Çünkü şeytanın size yaklaşma riski mazluma mağdura yaklaşma riskinden daha yüksektir. Elinizde fırsat var çünkü. Pek çok yerde de pozisyonda, ortamda da bir Allah var, bir siz varsınız. O andaki imanınız, Allah korkunuz sizi ya mum yapacak ya güneş yapacak. Birinci risk bu. Mum olma riski. İkinci mum olma riski de şudur. Siz birilerine hayır ulaştırıyorsunuz diye namazdan muaf değilsiniz. Zekattan muaf değilsiniz. Oruçtan muaf değilsiniz. Zinanıza izin yok Kumarınıza izin yok, çalmanıza izin yok. Haramlar size de haram. İbadetler size de ibadet. Eğer siz ibadetlerinizi insanlara, yetimlere hizmet ediyorsunuz diye aksatırsanız, velev namazı kazaya bırakmak olsun bu, filan haramı görmeyi kendinize mubah gibi algılarsanız, Maazallah erir gidersiniz. Aman dikkat edin. Aman. Birilerinin iftarını açmak için, açtırmak için uğraşırken siz oruç mu bırakacaksınız? Olamaz bu. İbadet sizin de ibadetiniz. Haram size de haram. Kul hakkı size iki kere kul hakkı. Çünkü biri çalsa, kırpsa, rüşvet alsa, Yolsuzluk yapsa, normal bir yolsuzluk işte bu. Cehennem yakacak bunu. Haram mı haram. Sizinkinde yetimin, mazlumun, ağlayanın hakkı var. Çarpı ikidir bu. Çarpı ikidir. Yani iki kere çalmış, iki kere yanlış yapmış demiyorum. Çünkü o iki kere dediğim biri onsa ikincisi de on yirmi eder. Onu demiyorum. Köklenmiş, derinleşmiş ve seni batıracak bir günah demektir o. Çünkü ucunda birinin ağlayan gözyaşı var. Kamu malından bile daha hassas bu. Sizi tenzih ederim. Ama acı acıdır. Ağrı ağrıdır, kanser kanserdir. Hiç, hiçbir insan muaf değil. Şeytandan korunmuş bir kişi vardı bu dünyada. Ebedi korunmuştu. O da Rafik-i alasına gideli tam 1432 sene oldu. Hiç kimse ondan sonra şeytanın tuzaklarına ve hilesine karşı asla korunmuş gibi bile olamaz. En büyük akılsızlık zaten kendini koruma altında zannetmektir. Güzel kardeşlerim, Allah sizden razı olsun. Allah yardımcınız olsun. Hani derler ya Anadolu'da tuttuğunuz altın olsun. Tuttuğunuz sevap olsun diyorum ben. Altın olsun desem o başınıza dert olur belki tuttuğunuz sevap olsun, tuttuğunuz ecir olsun size, eşinize, çocuklarınıza, nesillerinize inşaallah Teala. Şu nasihatimi size yapmasam korkarım Allahu Teala kıyamet günü beni muahaze eder. Güzel kardeşlerim benim. Hepinizin ailesi var. Hepinizin işi var. Hepiniz ibadetle yükümlüsünüz. Bizim gibi. Şu üç şey. Aileniz. Eş ve çocuklar ve anne baba. Aile ona diyorum. Yüzde altmış eşe diyorum. Yüzde kırk da anne baba ve çocuklara diyorum. Bu üçünün toplamına aile diyoruz. Aileniz Orada işiniz var. Övdüm bu işinizi. Asrın cihadı görüyorum o işi. Allah muvaffak etsin sizi. Ve bireysel ibadetleriniz var. Namaz, oruç, Kur'an okumak. Evet Kur'an okumak. Somali'de uzak bir Afrika ülkesinde çocukların Kur'an okuyacağı medrese açıyorsun. Bir, 2 5 100 çocuk orada Kur'an okuyor. Seni melekler hiç Kur'an'a tutarken görmüyorlar ama. Güldürme melekleri. Gülerler bu yaptığına. Madem bu Kur'an bu kadar değerli sen niye okumuyorsun derler. Kardeşlerim şu üç şey var ya aileniz, işiniz, ibadetiniz. Bu üçünün dengede durmadığı her ortam sizin aleyhinizedir. Şeytan sizi sonunda kırpacak bir yerden haberiniz olsun. Yani eşiniz, çocuklarınız, anne ve babanız. Siz uzak Asya'da filan yerde Allah için buna bir itirazım yok. Bir iş yaptığınızdan dolayı burada helakle burun buruna geldilerse, burada namazı unuttularsa, eşin burada evli olduğuna nadim, pişman, ağlıyorsunuz diyorsa, annen, baban görüşürüz kıyamet günü anlamında bakışla sana bakıyorlarsa İyi bilesin ki dengeyi bozduğun için tıpkı tabiat dengesi gibi hani insanlar yeşil bir evim olsun diye dere yatağına ev yapıyorlar da çok güzel orada tatiller yapıyor, arkadaşlarını çağırıyor, mangal yapıyorlar. Ne güzel ya şu dere şakırtısına bak filan diyorlar da. Sonra bir sel olunca evde gidiyor. En sevdiği çocuklarından biri de veya babası ya da eşi o selde boğulup gidiyor. Denge bozularak yapılan inşaat da böyledir. Denge bozularak İslam'a yapılan hizmetler de böyledir. Eşleriniz bir kere evlenirken ben sivil toplum için yaratıldığımı düşünüyorum. Üç ayda bir bir Afrika ülkesine giderim muhakkak. Razı mısın deyip evlenin. Anneniz babanız yaşlı aciz ise ona göre görevler alın. Görev illa 6 ay Afrika'da durmak değildir ki. Ya da bir sene izin alın Afrika görevin hani zorunlu hizmeti oluyor ya doktorların, askerlerin doğu hizmeti oluyor. Siz de öyle hizmet yapın. Sonra da ananızın, babanızın hizmetine gelin. Çocuklarınız evlilik çağına yaklaştılarsa aylarca onları yalnız bırakıp İstanbul'un göbeğinde Allah'ın dinine hizmet için bir yere gitmeyin. Bu zaman o zaman değil. Ha, şu anda görüyorum sizin teşkilat başkanınızı, bana diyor ki e, Ashab-ı kiram nasıl 6 ay gittiler Allah onlardan razı olsun Medine sokaklarına herkesin birbirinin abisi, amcası, dayısı, halası, teyzesi olduğunu Allah'a ispat ettikleri Medine sokaklarına bırakıp gittiler eşlerini ve çocuklarını Buna rağmen Ömer Allah ondan razı olsun 4 aydan fazla kimseyi dışarıda tutmayın diye talimat verdi. Kadınları özlüyor onları dedi. Duyuyorum bu itirazları. Ben cehennemde olduktan sonra Afrika'da doyan çocuk kıyamet günü beni doyurmayacak. Eşlerimiz, çocuklarımız, ebeveynimiz yani ailemiz işimiz üstlendiğimiz ümmeti Muhammed'in emanet karakterini temsil etme işimiz ve bireysel ibadetlerimiz namaz oruç gece namazı Kur'an tilaveti mesela teşkilatta senede bir anket yapılmalı en son kaç hatim indirdin bir senede Peygamber Aleyhisselam Yetimlerin sultanıydı diyorsun. Övüyorsun güzel. Kaç kere salavat getirdin? Her cuma günü bana salavat getirin diyor. Sadece yetimlere sadaka mı verin diyor. Demek ki bizim ibadetlerimiz de var. Cemaatle namazımız var. Gittiğimiz yerlere cami yapacağız da camiye cemaate başkasını mı toplayacağız? Ailemiz, işimiz, ibadetimiz. Bu üçünün sarsılmadığı dengeli bir iş İslami iştir. Allah'ın razı olduğu iştir. Bu işten ihlaslı, vefalı, sevaplı sonuçlar çıkabilir. Ramazan'ı bu şekilde değerlendirelim. Üç aylara bu mantıkla girmiş olalım. Tavsiye ederim vakfımız, derneğimiz bu süzgeçten geçmiş bir eğitim programı yapsın. Tamam hocam hemen bir program hazırla. Hemen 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 bütün teşkilatlara bu eğitimi ver. Vermem. Vermem. Niye vermem? Veremem çünkü. Buna inanılmadığı sürece Halid bin Velid radıyallahu anh'ı getirsen nasıl eğitim verecek sana? İmam-ı Azam'ı getirsen ne eğitecek seni? Buna inanmamız lazım kardeşlerim. Siz bu ümmetin gözbebeğisiniz. Emin elisiniz bu ümmetin siz. Allah sizden razı olsun. Siz tuttuğunuz yerde meleklerin esintilerini taşıyorsunuz. Siz bu ümmetin fiili duasısınız. Bilmem bilebileceğim bir şey değil ama umarım ve zannederim ki nice felaketler sizin taşıdığınız sadakalar sayesinde ertelendi. Sizi böyle görüyorum ben. Ben böyle görüyorum diye de kılmadığınız bir namazın hesabını sormaz olmayacak Allah. Tek bir namaz muafiyeti yok sizin için. Ama namaza rağmen yani namaz var ve bu hizmetiniz, bu emin kimseliğiniz, devam ederse siz kıyamet günü bu ümmetin baş tacı olursunuz. Namaz sizin elektriğiniz gibidir. O olmayınca sadakayı neyle taşıyacaksınız? Aile, iş, ibadet dengesi kuruyoruz ve bunu ihsan, ihlas kalitesinde sürdürüyoruz. Bu yükselişinizle ümmetimizin başının üstünde yeriniz var. Çünkü siz onun göz bebeğisiniz. Sizi Allah korusun. Fitneden, fesattan, ihmalden, iftiradan, bühtandan, hatadan, zulümden, mazlumluktan hepsinden muhafaza buyursun. Size ecirler ihsan etsin. Bu çalışmanızın ürünü olan işin bereketini çoluk çocuğunuzun asırlarca hissedeceği güzel sonuçlar olarak yaşamanızı nasip etsin. Size dualar ediyorum. Sizi aziz ve celil olan Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekat.